Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir videoyla ve ilk videomuza karşınızdayız. Bugünkü videomuzda tonguç akademi nokta com'a nasıl üye olduğumuzu göstereceğiz. Kanalımıza abone olup videomuza like atarsanız sevinirim. Bize destek çıkmak için de bildirimleri açın arkadaşlar. Öncelikle uygulamamız Google'a giriyoruz arkadaşlar. Tam ekran yapalım. Arkadaşlar buraya ee, tonguç akademi nokta com yazıyoruz. Tonguç Akademi yazın. Tonguç Akademi hoş geldiniz yazıyor arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Direkt bu sayfaya geliyor. tonguç akademi nokta com'un üyelik işlemleri yazıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şu kısmı görüyorsunuz. Bu kısmı şöyle hemen silelim. Üyelik işlemlerinde üye ol yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Burada benim hesabım var arkadaşlar. Bu hesabı şöyle, yani bu üye girişleri arkadaşlar. Şunu da şuradan kaldıralım. Buraya isminizi, soy isminizi, telefon numarası buradan sıkabilirsiniz. Buraya dikkat arkadaşlar. Bu e-postayı buraya sona bırakıyorum. Şifrenizi, mesela şifrem, sınıfınızı şu şekilde seçiyorsunuz. Önemli ve e-posta haberdar olmak istiyorum. Buraya zorunlu tıklamasınız. Üyeliğimi tamamla demeyi, yani e-postamızı yazmamışız. Arkadaşlar çok basit bir işlem var şimdi. İki yöntem var bunun. Buraya giriyoruz. Temp mail yazıyoruz. İlk çıkana tıklamıyoruz. Tek kullanımlık geçici e-posta yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Bir dakika, bu değil. Bu başka bir siteymiş. Tempmail nokta com tek kullanımlık geçici e-posta.
Evet, görüyorsunuz burada bir e-posta veriyor sizlere. Bunu kopyalıyorsunuz. Kopyalıyorsunuz şu şekilde. Sonra buraya geliyorsunuz. Buraya yapıştırıyorsunuz. Üyeliğimi tamamla diyorsunuz. Ama bakın, üyeliğimi tamamla diyorum. Hesap, hesap aktivasyonu çıkıyor. Şunu kapatalım. Buradan doğrulama kodunu istiyor. İşte T M ile buraya giriyoruz. Bakın şimdi tonguç akademi nokta com no reply yazıyor. Buraya tıklıyoruz. Gönderilen postalardan. Aktivasyon için tıkla diyor. Linke tıklayamıyorsanız şunu, e, şunu kopyalayalım. Şuraya yapıştıralım. Doğrula diyoruz. Teşekkürler. Üyeliğiniz aktifleşti. Şimdi giriş yapabilirsiniz diyor. Üyelik işlemlerine tıklıyoruz şuradan. Giriş yapı tıklıyoruz. E-postanızı şuraya. Ya şu benim şeyim çıkıyor ki de bir hesabım. Şuradan hemen e-postamızı kopyalayalım. Tekrardan yapıştır diyorum. Şifreme de giriyorum. Beni hatırlaya tıklıyoruz. Giriş diyoruz. Ve sizi Tonguç Akademi'nin ana sayfasına yönlendiriliyor. Buradan tümünü onaylaya tıklıyorsunuz. Tümünü onayla. Bana boş ver. Görüyorsunuz arkadaşlar, artık üyeliğiniz yapıldı. Ama şunu söyleyeyim, yorumlara yaz, yazırsanız bilmiyorum. Ee, burada çalışmaya başla filan tıkladığımızda arkadaşlar, ee, bunlar ücretli. Çalışmaya başlaya tıklıyorum mesela. Buradan bir şey seçiyorum. Mesela bunu seçiyorum. Bakın arkadaşlar, kilitli hepsi. Peki bu neden kilitli diye sorarsanız arkadaşlar, bunlar sınıf anahtarı sistemi gerekiyor. Yani bunları izlemek ve testlerini çözmek ücretli. Peki bunu nereden yapıyoruz? Şurada üyelik paketleri yazıyor. Üyelik paketlerine tıkladığınızda İki tane ee, şey çıkıyor. Sınıf anahtarı sistemi ve sınıf paketi. Bu sekizinci sınıflara özel galiba. Bu da tüm sınıflar için. YouTube'da olmayan içerikleri yayınlıyor. Online deneme sınavları yapıyor. Her yerden yedi yirmi dört erişim. Milli Eğitim müfredatına yüzde yüz uyumlu arkadaşlar. Bu yıllık seksen dokuz T L. Hemen ala tıklıyorsunuz. Üyelik paketlerini alabiliyorsunuz arkadaşlar. Ama buradan kart no'nuzu falan girmeniz lazım. Bakın arkadaşlar, böyle şeyinizi yaptıktan sonra alabiliyorsunuz. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videomuza like atmayı ve diğer videolarda da istediğiniz bir video varsa da yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.